Selamlar arkadaşlar. Scainter Crypto kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Pegaxy'nin ikinci videosunu çekiyorum sizlere. Bu video biraz kısa olacak. Bu videoda sadece şu anlık çok istendiği için normalde Bomb Crypto'ya girdik. Onu da şöyle size küçük bir spoilerını vereyim. Karakterler için bu videoda göstermeyeceğim. Yarın güzel bir ona da bir videosunu çekeceğim, karakter açılımı falan filan. Onu size de göstereceğim neler çıktığını. Şu anlık hem test ediyoruz günlük ne kadar kastığımızı falan. Hepsinin matematiğini, kitabını, metin belgesini, resimlerini, screenshotlarını aldım. Hesabını, kitabını, o günkü token'ıyla beraber ROI'mize kadar her şeyimize bakacağız. Her neyse bugün Pegaxy'de sizlere bana yayında en çok sorulan ve Discord'dan da yazılan, hatta bugün güzel mesajlar aldım. Herkes at falan almış. Şöyle yayından Discord'dan bana atmışlar. 3 tane Share Profit'ten at almış. Birkaç kişi de alamamış. Hala alamayanlar var. 101 kere denemiş arkadaş. Almış sonunda. Nasıl alabileceğinizle alakalı ilk videoda anlatmıştım ama birkaç taktik daha da var ama daha da fazla aklıma gelmiyor. Hani onlarla beraber bugün ben aldım. Maalesef size bu videoda gösteremeyeceğim. Çünkü benim 3 tane biliyorsunuz 3 tane limitiniz var at almada rentlerde. Şu an benim oynadığım Pegaxy'li, yani o Pegaxy token'ı ile aldığım paralı bir atım var. 2 tane de Share Profit'ten var. Bu at bende ortalama 5 gündür bende. Şöyle göstereyim sizlere. Bu videoda sizlere nasıl atı aldıktan sonra da elinizde fazla tutarsınız. Bir hafta, 14 gün, 5 gün falan. Onlardan da bahsedeceğim. Hatta direkt ondan bahsederek başlayalım. Gördüğünüz gibi %10'da kiraladım. Ayın 25 Ocak'ta aldım. 14.42'de almışım. Ve bugün 30 Ocak. Tam 5 gündür ben de ve 5 gündür kasım yapıyorum. Kazım yapıyorum demek bile daha aslında doğru olabilir. Oyun token'ını kazıyoruz ve para kazanıyoruz buradan. Bu atın 5 gündür bende olmasının sebeplerinden birisi arkadaşlar, at sahipleri olduğunuzu düşünün ve at sahipleri normal yüzdesel olarak share profit'te paylaşıyor ve atlarını random her ülkeden yani çok değişik insanlar alabiliyor. Hani adamın belki de bundan önce alan insanlar atı hep enerjisi yüksek bıraktığı için, ben de sürekli bilgisayardan ve bildiğiniz üzere tüm kripto oyunlarını oynadığım için hemen hemen bunlarla da ilgilenebiliyorum. Çok vaktimi almıyor. Tıklıyorum, hemen arkaya alıyorum. Ve gördüğünüz gibi 2 enerjisi var. Bunu 7'de bırakma nedenim bu kendi atım benim. Bunun sıkıntısı yok. Paralı at olduğu için enerjiyi öyle bırakıyorum. Gördüğünüz gibi bu da %12 share profit'le aldım ve 0 enerjide. At sahipleri bunu görüyor. Hani diyor ki bu adam diyor hep enerjisini sıfırda tutuyor diyor. Bu kasım yani bu çalışıyor diyor yani ve bana getiri veriyor diyor. Ve o yüzden elinde böyle birini bulmuşken ne yaparsınız? Siz de almazsınız. O da çekmiyor bu mantıkta. Aynı şekilde tabii ki de bu biraz şans. Hani değişik bir at sahibi gelir sizden alıp %10'dan alıp %1'e bırakabilir ama benim aldığım kişi %10'da bıraktı ve ortalama 5 gündür bu bende. Bu da ikinci gün olacak. Bu da %12'de. Belki bu geri çekebilir, bunu bilmiyorum. Bu tabii ki illaki çekecekler ama hani her gün uğraşmaktansa böyle sıfırlayıp enerjilerini sürekli at sahiplerinin almamasını engelleyebilirsiniz. Bundan bahsettikten sonra Bunu en son bahsedecektim ama unutmamak için at aldığınız senaryodan bahsettim şu an. Şimdi buraya atlıyoruz. Artık şimdi size ekranda maalesef gösteremeyeceğim. Dediğim gibi 3 tane olduğu için ben almaya kalkıştığımda burada bana şu an alınmış dedi. Bu hatayı almamam lazım normalde. Ben de 3 tane at olduğu için. Bir de şimdi şurada ilk videoda refresh'ten anlatmıştım. Arkadaşlar şöyle yaparak şurada iki seçeneğe tıklayarak daha da hızlı hale getirebilirsiniz. Mesela %5 şu an benim normalde MetaMask'ımın açılması lazım ama cannot rent more diyor. Yani daha fazla kiralayamazsın diyor. At alamazsın. Sınırın dolmuş kardeşim, dur diyor. Önce elindekiler gitsin diyor sana. Normalde MetaMask geliyor. MetaMask geldiği senaryoyu açalım. Mesela burada aldım, MetaMask'ıma geldi. Burada biliyorsunuz fee ücreti falan 002 falan geliyor. Burada Advanced Options çıkacak sizde. Orada gazı alttaki son ikiyi, yani en üstteki değil de onun alttaki ve alttakini hemen mesela 1-1-1 yapın. 3-1 atın. Alttakini de 3-1 atıp connectlayın, onaylayın. Ondan sonra yapın. Çünkü normalde diğer türlü orada yaptığınız işlemden sonra speed up yaptığınızda bir tık geç oluyor. Bunu ben ilk videoda öyle anlatmıştım ama böyle yapmak daha iyi. Çünkü ben tekte aldım. Başarısız olduktan sonra gördüğünüz gibi at aldım. Tek seferde aldım. Bir kere hata verdi ve dün yayında gösterdim. 7.30'da falan aldım. 7.37'de ilk başarısız işlemi aldım. 7.38'de de başarılı işlemimi aldım. Bunu da öyle anlattıktan sonra başka dediğim gibi gaz olayı böyle. Ortada yani işlemi yaparken gaz arttırın. En son speed up'ta bırakmayın. Ve MetaMask'ı da yanınıza direkt açabilirsiniz. Hani bunun açılmasını beklemektense direkt MetaMask'ınızı yanınıza alın. Direkt ekrana tam düşsün. Bunu da yapabilirsiniz. Bu da size küçük bir saniye de olsa, salise de olsa kazandırır. Saliselerle önemli zaten bu. Biliyorsunuz zaten yarışta da saliselerle çok önemli. Burada da saliseler çok önemli. Başka söyleyebileceğim en büyük taktik bu zaten. İlk videoda da robotun taktiğini vermiştim. Burada hepsini, bu videoda hepsini bir birleştiririm. Bununla alakalı daha bir video çekmeyeceğim. En azından share profit ile alakalı. Çünkü yatırımlı versiyonunu çekeceğim ve isterseniz de claim ettim ben. Onu da şöyle göstereyim. Şu an 14 gün 2 saat falan filan var daha diyor. Yani 14 gün sonra tekrar çekim yapalım. Çekmişim zaten. 1400 vis çekmişim arkadaşlar. Orada çekim işlemlerini görüyormuşuz. Ben bilmiyordum. Ondan sonra başka anlatabileceğim atı nasıl uzun süre elinizde tutabileceğinizi anlattım. Gazı anlattım. En önemlisi zaten bu. Anlatmadığım bir şey daha var mı? Videoyu kısa tutmak istiyorum. Bu arada söyledim mi bilmiyorum ama Bomb Crypto'ya da girdik arkadaşlar. Taktiği diyorum. Spoilerını vereyim. Yarın bununla da alakalı kutu açılımları falan izleteceğim sizlere, video gelecek. Bunlar da geçtikten sonra başka anlattığım bir şey, anlatmadığım bir şey sanırım kalmadı.
Evet, son bir şey daha var arkadaşlar. Tam videoyu kapatırken aklıma geldi. Sonuncusu da bildiğiniz üzere bir 10-15 kere denedikten sonra mesela şu an mesela çok güzel bir sahne. Pardon, biz yanlış yere bakıyorum. Gene olsun, burası da güzelmiş. Burası mesela böyle olduğunda ben genelde hep aldım. Yani böyle bir an böyle bir onlu falan düşüyor. Burada yakalamanız inanılmaz yüksek bir oran. Hani bunları görürseniz robot da yoksa eğer o sırada işlemlerinizde kesinlikle alırsınız ki zaten yarısı bir anda gitti. Buradaki söyleyeceğim şeylerden bir tanesi de şu. Ha, gene alırsınız robotluyken ama dediğim gibi saliseler çok önemli olduğu için robot birkaç saat içerisinde gidiyor ve aynı benim şu an mesela karşıma çıkmadığı gibi işlemlerinizi direkt MetaMask'a atabiliyor. Yani direkt MetaMask cüzdanınız açılıyor. Bildiğiniz üzere MetaMask cüzdanı önce robot soruyor size. Robottayken almanız çok zor ama alabilirsiniz. Benim tavsiyem robottayken hiç uğraşmayın. En iyisi gece bence. Geceleyin robotsuz bir şekilde denerseniz yarım saat 15-20 dakika kesinlikle ben alacağınızı düşünüyorum. Bu dediğim şeylerle birlikte yaparsanız bu arada. Kesinlikle alırsınız. Şu an herkes alıyor. Alamayanlar için de bu videoyu çekiyorum. Büyük ihtimal zaten alamadıysanız bu videoyu izliyorsunuzdur. Daha anlatacağım pek de bir şeysi kalmadı. Hani bunlar başka hiçbir yerde görmedim zaten. Bunları tamamen kendim buldum. Hani onu da söyleyeyim sizlere. Kendim buldum. Kendim denedim. Denettirdim. Alanlar da oldu. Ben zaten gördüğünüz üzere hep ben de 3 yayınlara gelenler bilir. 3 atla takılıyorum. Alabiliyorum. Umarım sizler de alırsınız dediğim gibi. Hepsini arkadaşlar emeğe saygı olarak da o kadar <laughs> uğraştık bulduk. Kanalda desteklerseniz çok sevinirim. Ki İsterseniz tabii ki de abone olabilirsiniz. Haberdar olabilirsiniz. Videoyu da beğenirsiniz. Sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Eğer isterseniz de claim nasıl edilir, ne olarak çekmek mantıklı falan filan onları da anlattığım bir Pegaxy videosu da isterseniz atabilirim. Zaten yatırımlı versiyonu da gelecek. Kesin zaten o. Şu anlık bahsedeceklerim bu kadardı. Daha da var zaten benim en azından bulduğum ve her şeyi anlattım sizlere. Aldığım taktikleri falan daha yok arkadaşlar. Eğer biliyorsanız da yorumlarda belirtin. Biz de faydalanabiliriz isterseniz. Share Profit de böyleydi. Umarım alırsınız bu videodan sonra. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Scainter Crypto Discord'umuz kanalımız var. Orada bunlarla alakalı bayağı herkes yardımlaşıyor falan, böyle konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Hepinizi beklerim açıklamalar kısmında. Her gün de yayındayız hemen hemen. Orada da bunları oynuyoruz zaten. Oraya da gelip sorabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz yarın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.